Bu arada unuttuk, Antalya denince çok önemli, çok güzel şelaleleri de var değil mi?
Evet, birbirinden güzel şelaleleri var. Gittiğinizde bol bol fotoğraf çekebilirsiniz.
Evet. Sıradaki oyunumuz Nesi Meşhur Dünya.
Nesi Meşhur Dünya? Süremiz doksan saniye. Hazır mısın Çınar?
Evet.
Ailen de yardımcı olabilir. Yüksek sesle cevap bekliyoruz senden. Sen hazır mısın Serkan?
Çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Başlasın. İşte ilk sorumuz. Buda Kalesi İspanya mı Macaristan mı?
İspanya.
Macaristan olacakmış. Sekoya ağacı Amerika Birleşik Devletleri mi İsveç mi?
İ- İsveç.
Amerika Birleşik Devletleri olacakmış. Altın Palmiye Cannes Film Festivali Almanya mı Fransa mı?
Almanya.
Fransa olacakmış. Niagara Şelalesi Amerika Birleşik Devletleri mi? Peru mu?
Peru.
Amerika Birleşik Devletleri olacakmış. Manas Destanı Mısır mı? Kırgızistan mı?
Kırgızistan.
Kırgızistan olabilir mi? Doğru cevap. Sakura kiraz çiçekleri İtalya mı? Japonya mı?
İtalya.
Japonya olacakmış. Gayda müzik aleti Madagaskar mı? İskoçya mı?
Madagaskar.
İskoçya olacakmış. Roquefort peyniri İsviçre mi Fransa mı?
İsviçre.
Fransa olacakmış. Özgürlük heykeli Avustralya mı? Amerika Birleşik Devletleri mi?
Avustralya.
Amerika Birleşik Devletleri olacakmış. Son on saniye. Windsor Kalesi İngiltere mi? İspanya mı?
İspanya.
İngiltere olacakmış. Finca Miralles kapısı nerede diye soracakken süremizin sonuna geldik. Biraz heyecanlandık sanırım yarışma sırasında, hiç önemli değil.
Evet, olabilir.
Ee, seninle tanıştığımız için çok mutlu olduk. Şimdi hediyeni hep birlikte öğrenelim. Lütfen bizi izlemeye devam et.
Hoşça kal.
Hoşça kal.